İktisadi Big Bang'im ya da başlangıç noktam ya da Black Rock'ım adına ne derseniz aslında 1990'ların Türkiye'sinin kriz ortamına dayanıyor. O dönemler gördüğüm bir manşet, finansal okuryazarlık tabii mali durumla ilgili. Bireyin bugününü, bugünkü mali durumunu, geleceğini, gelecekte verecekleri finansal kararlarını doğru vermesi, bilinçli vermesiyle ilgili. Belki teori ve pratiği o yüzden harmanlamak gerekiyor. Ülkenin gerçekleri, dönemsel gelişmeler, konjonktür bu noktalarda çok çok belirleyici olur. İşte malum bugün altındaki bu artış trendi, bir taraftan merkez bankalarının talebi var, diğer taraftan bireylerin altına dayalı fonlara talebi var. Bu noktada isterseniz şöyle bir örnek vereyim. Benim için hakikaten ilginç bir veriydi. 2024 YKS'de Türkiye birincisi 9 öğrenciden 3 tanesi iktisatı, ekonomiyi tercih etmişti geçen yıl. Bir tanesi de işletmeyi tercih etmişti.
Üniversiteli bir genç şu anda parayla ilgili en temel hangi 3-4 bilgiyi cebinde taşımalı?
Valla bu noktada birçok kavramdan bahsederim. O kadar çok değerli, özellikle iktisat çerçevesinde bahsedecek kavram var ki. Kavramların hepsi o kadar önemli ve değerli ki o yüzden 4 yıllık bir süre boyunca örneğin iktisat eğitiminde bunları aşılamaya çalışırız. Batılıların deyimiyle nakit kraldır. Nakitiniz varsa o nakiti doğru değerlendirirseniz orta ve uzun vadede kazancınız tahminlerinizin çok çok ötesinde olur. Nitekim biraz önce bileşke getiriden bahsetmiştim. O yüzden de bileşke getiriye dünyanın 8. harikası derler. Açıkçası kredi kartı mevzusu biraz iğne çuvaldız mevzusu. Şimdi bir ekonomide harcamalar da çok önemlidir, tasarruf da çok önemlidir. Eğer tasarruf haddinden fazla olursa, dengeyi aşarsa ekonomi resesyona girer. Ancak harcamalar da haddinden fazla olursa bu da finansman ile ilgili sorunlara, hatta enflasyona yol açar. Bence başlangıç noktamız hep tasarruf olmalı. Tasarruf ile başlayacağız. Açıkçası bu başarılı girişimcilik hikayelerinin de anlatılmayan, pek fazla konuşulmayan kritik bir ayrıntısı bence başlarda sahip olunan çok büyük olmasa da o küçük meblağdaki birikimler. Şu da bir realite. Türkiye gibi ülkelerde ne yazık ki insanlar örneğin %10, %15 gibi reel getiriyi çok fazla kabul edilebilir görmüyor.
Bizim insanımız biraz tez canlı. Geliri, parası hemen katlansın istiyor. O yüzden de tabii kripto paralara, borsalara çok ciddi rağbet oluyor. Gelir akışımızın çeşitlenmesi de önemli. Bir taraftan çalışırken elde ettiğimiz para, gelir var. Diğer taraftan yaptığımız yatırımların, portföylerin değer artışlarından gelen işte portföy geliri dediğimiz kısmı olmalı. Öte taraftan pasif gelir diye adlandırdığımız işte sermayemiz varsa onun kira geliri, kar getirisi takip etmek zorundayız. Çünkü günümüzde özellikle bu bahsettiğimiz hepsinin toplandığı enflasyon realitesi bütün dünya ekonomilerini derinden etkiliyor. Ben olsam romanlarla başlarım. Temelleri sağlamlaştırmak, vizyonu geliştirmek, biraz daha hayal gücünü zenginleştirmek için romanlarla başlamak en güzel yol olabilir.
Konularımızda görüşmek üzere.